Arkadaşlar biz bugün buraya kurbanlıklarımıza bakmaya geldik.
Evet. Evet.
Nereye geldik çocuklar?
Kurbanlıklarımıza bakmaya.
Evet, burası anneannemizin köyü.
<laughs> Burada inekler de var. İnekleri de gösterelim de. Koyunlar var.
Evet, önce inekleri, sonra da koyunları çekeceğiz.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar koyun olduğu yerdeki kapıyı kırmaya çalıştı.
Bir saniye korkuyorum. Şurada orada var Ela.
Ya vurdu, vurdu, kıramayınca pes etti.
Hadi bakalım koşun. Ahıra gidiyoruz ineklere bakmaya.
Hala koşmayalım.
Ela.
İkra koştu düştü, elini yaraladı çünkü.
Ha, dikkatli yürüyelim. Tamam, dikkatli böyle. Dikkatli dikkatli. Çok hızlı değil. İneklere bakmaya gidiyoruz.
Evet.
Hadi ilerle. Şeref Arda sen de. Orada küçük bir dana var. Danaya bakacağız.
Evet. İki tane dana var. Bir tane de anneleri var. Babaları yok. Saldırır diye ben çok korkuyorum.
Korkma, niye korkuyorsun?
Çünkü o, o kız. Korkuyorum inekler.
Bakalım nerede inekler? Orada da mı var? Orada yok.
Me. Me.
Bu anneannemizin ineği, kurbanlığı.
Gel bebeğim.
Bakalım burada küçücük küçücük danalar var. Durun bakalım.
Dana. Danalar küçükler. Dur.
Evet, durun şöyle çekeceğim, bir gösterelim.
Gel ben de sen de gel.
Ay nasıl tatlılar bunlar. Oy oy küçücük bunlar ya.
Koskoca.
Bu da kocaman bir inek.
Adam mısın ya? Lan sen adam mısın? Anam.
Orada da var. Bak size dönüp bakıyor.
Anam.
O tarafa çok gitmeyelim. Orada da var çünkü.
Evet.
Ne oldu?
Bana ne yaptı kızdı?
Kim kızdı sana?
Şu.
Hayır, sana bakıyor öyle.
Yavrularını mı besleyecek?
Evet. Bak size poz veriyorlar.
Tamam.
Gördün mü? Bak buradakine bakalım.
Evet. Anne ben oraya. <laughs> Burada da iğne var.
Bak dana da sizi merak etti. Ay nasıl tatlı şuna.
Burada da iğne var.
Hayır, onlara el vurmuyoruz ama.
Orada da iğne var. Burada da bir şey var.
Merak etti bunlar niye bakıyor bana, niye gelmişler diyor.
Evet.
Seni götürmeyeceğiz, biz bunu götüreceğiz.
Aa, kuyruğu ışıklı.
Hani kuyruğu ışıklı?
Şu kuyruğu.
<laughs> Yok halacığım, kahverengi kuyruğu.
Aa, şurada. Sallayınca yandı sandım Ela.
Oo. Tamam gelin. Birazdan koyunları da çekelim.
Evet.
Koyunlarımız da gelmek üzere.
Evet.
Almaya gittiler.
Evet. Onların arkadaşları mı?
Hala Lila gelmiş.
Şu küçük dana bak, dönüyor dönüyor size bakıyor. Ay şunun tatlılığına bak.
Evet. Onu ben alıp götürmek istiyorum eve. Çok tatlı. Aa, kuyruğu yandı.
Annesi bize kızar.
Kuyruğu ışıklı.
Gelin dışarı çıkalım.
Ela'cığım o güneş pencerelerden vuruyor.
Gelin bakalım.
Ay! Civcivimizi yemiş.
İkra ve Ela tavukları yakalıyor. Hayır, o tarafa geçmeyin. Orada teller var bu tarafta. Bakın burada da var. Şu tavuğu yakalayalım.
Aa, orada da var.
Çabuk. Koşun koşun koşun.
Hala bir şey değil mi? Burada tilki de varmış.
Hala. Aa, tilkiyi de bulalım.
Bir de benim buram yara bak. Ama tilki herkes gittiğinde geliyormuş.
Hii, evet halacığım. Yara olmuş. İkra da düştü, yara oldu.
Şimdi düştü ama. Onun için koşmamalıyız.
Evet.
Koşarsak düşeriz.
Doğru söylüyorsun. Tavukları mı yakalıyorsunuz? Kaçtı kaçtı biri.
Şimdi yakalayacağım.
O tarafa götürmeyin bence tavukları. Aha, İkra korktu. <laughs> İkra gel bu tarafa.
Bu sefer bir şey olmadı anne.
Tamam, dikkat et.
Tek burama bir şey oldu. Lan.
Böyle anneannemizin köyünü de çekelim.
Lan taş gibi. Taş olmuş. Evet gel. Arkadaşlar İkra koştu düştü, eli yara oldu.
Evet, pansuman ettik İkra'nın eline. Bant yapıştırdık. Çok ağladı.
Evet. Çünkü düştüğümüzde ağlıyoruz. Evet. Bir kere ben de
Buradaki horozu gördünüz mü? Bakın.
evet.
Tüyleri yok.
Buldum. Arkadaşlar burada inek var. Gösterdiğimiz işte ilk geldiğinde buraya çıkmış. Buraya çıkmış.
Evet, inek kamelyaya çıkmış. Birazdan koyunları göstereceğiz.
Koyunları göstermek. Hala. Şey değilmiş. İkra sana bir şey değil mi? Orada bu.
Elagil'in ve bizim kurbanlıklarımızı da almaya gittiler. Birazdan gelecekler.
Bizim mavi alıp gelecekler.
Evet, onu bekliyoruz.
Benimki de
Arkadaşlar, bunlar da bizim kurbanlarımız. Koyunlarımız geldi. Bize bakıyor.
hala.
Efendim anacığım.
Orada iki, birisi senin, birisi benim, birisi kimin onu bilmiyorum.
Birisi de Emrah abininmiş.
Ya.
Evet. Bak orada.
Burada ilaç sık. Arkadaşlar burada ilaç sıkıyorlar.
Evet, ilaçlıyorlar. Bahçeyi ilaçlıyorlar. O ses oradan geliyor.
Evet.